Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Uzun bir süreden sonra tekrar beraberiz. Bazılarınız hatırlayacaktır. Geçen sene Eylül civarında bütün hesaplarım, Ukala Kurt olarak bütün hesaplarım sansürlenmişti. Hatta Twitter, Facebook, Instagram hepsi kapatıldı yani. Hatta sadece Ukala Kurt değil, aynı zamanda kişisel hesaplarım dahil bu konuya. Artık ne kadar korktular, ne kadar yani neydi alamadıkları anlamadım. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. YouTube var şimdi elimde bir tane hesap olaraktan. Ama tabii ki YouTube'da bu konulara o kadar uzak değil. Maalesef bizzat biliyorum ki YouTube'da çok ciddi sansürlemelere girişiyor. Şimdi bunları hiç cevap, hani sebep vermelerine de gerek yok. O yüzden hani bu YouTube hesabı da kesinlikle bir noktada ya demonetize olunacak, ondan sonra da kapatılacak yani, bu kesin. Ama amacım en azından hani o güne kadar geçecek olan süreyi mümkün olduğunca uzatabilmek. Bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım? Bir takım önlemler almak zorunda kalacağım. Nasıl bir önlemler? Şöyle mesela örnek olaraktan bütün dünyayı kasıp kavuran bu meret var ya şu anda. O meretin ismini söyleyemiyorum bile bir kere mesela. Çünkü söylersem YouTube'un kendi özel algoritmaları bunu anlıyor. Spesifik olarak direkt bu videoyu başka bir listeye alıp burada bakıyor ki ne demiş bu konu hakkında. Bizim dediklerimizin, bizim istediklerimizin dışında mı konuşuyor? Yoksa hani aynı şeyleri mi söylüyor? O yüzden mesela bir sürü kanal bu aldıkları önlemlerde farklı isimler kullanıyorlar. Kod isimler kullanmak durumunda kalacağım yani. Hatta hani atıyorum bira bakterisi diyebilirim. Hani hatırlıyorsunuz ya, bira aynı ismi falan. Yani bunu kullanmak durumunda kalabilirim. Yani bu tarz önlemleri yapmakta, yani önlemleri yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü yani çok ciddi bir uğraş var. Yani kendi anlatıların dışına çıkan her şeyi kapatmakta, hani bunu gördük. Hani hatta öyle bir noktaya geldiler ki şu anda Instagram'da herhangi birine özel mesaj atarken ukalakurt.com yazarsanız, hani benim web sayfamı paylaşmaya kalkışırsanız buna izin vermiyor. Mesaj gitmiyor. Yanında ünlem işareti çıkıyor. Yani deneyebilirsiniz şu anda. Yani şaka gibi. Diyecek bir söz bulamıyorum yani. Kara listeye almışlar. Peki. Nelerden bahsedeceğim? Bahsedecek konu çok tabii. Daha önce konuştuğumuz konular da vardı. Onlardan da bahsedeceğiz. Başka konulardan. Uzaydan bahsedeceğiz. Bu bira bakterisi konusunda neler dönüyor? Avrupa'da, dünyada neler dönüyor? Türkiye'de neler dönüyor? En önemli şeylerden bir tanesi bu. Bu karşılaştırmayı kesinlikle yapmamız lazım yani. Uzaydan bahsedeceğiz. Ortaya çıkacak olan gerçeklerden bahsedeceğiz. Hani yakın zaman içerisinde kıyamet tarzı bir gün bekliyorum. Bunu korkmayın bu arada, kötü bir şey falan değil. Hani kıyametin aslında anlamı nedir? Apokalips anlamı nedir? Revelation, revealing, yani bilgilerin ortaya çıkmasıdır. Saklanan perdenin tamamen aralanması, açılmasıdır. Kıyamet bugüne gönderme yapar. Yani bütün filmlerde görmeye alıştığımız dünyanın sonu, aslında dünyanın sonu ama metaforik olarak sonu yani. Yani ben şahsen bugünün yakında geleceğini düşünüyorum. Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama az kaldığını biliyorum. Ve bugün gelmesi lazım. Yani en yakın zamanda gelmesi lazım. Neden mi? Bu konuyu beraber önümüzdeki videolarda araştıracağız, konuşacağız, tartışacağız. Dediğim gibi konular çok yani. Peki neden yapıyorum? Neden yapıyorum? Yani şimdi bu sorunun birçok cevabı var. Bir sürü sebebi var. Ama tabii bunların arasında en önemli olarak düşündüğüm sebeplerden bir tanesi özellikle Türkiye konusunda. Türkiye'nin, Türk halkının genel olarak korku içinde olduğunu düşünüyorum. Ciddi bir korku var. İşte meret, başka konular, hükümet, bilmiyoruz. Hani güç bizde değil, bilgi de yok bizde. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Yani yazık bir durumdayız. Hani hükümete güven kalmadı hiçbir şekilde. Bu durumun ilacı olaraktan açıkçası insanların kendileri güvenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu sağlamanın en önemli yollarından bir tanesi bilgilendirmek. Bilgilendirmek. İnsanlara bilgiyle donatmak istiyorum. Çünkü artık öyle bir noktaya geldi ki hani bilgi kirliliği de var. Yani bilgi kirliliği arasından nasıl ayırt edebiliriz? Doğruları nasıl çekip çıkartabiliriz? Bunları tartışıp bir şekilde insanlara bir güç vermek istiyorum inşallah. Kendi uzman olduğumu düşündüğüm konuların insanlara yardımım dokunsun istiyorum. Ama tabii hani bilgi çok dediğimiz gibi bilgi çok olduğu için doğal olaraktan insanlar bambaşka şeylere inanmakta özgür. Hani aynı bilgiyi verirsiniz bir tarafa. Biri Ahmet farklı şekilde algılar, Mehmet farklı şekilde alır. Maalesef bu olmak zorunda. İnsanları özgür bırakmak zorundayız. Hiçbir şey dikte edemeyiz insanlara. O yüzden herkes kendi kararını vermekte özgürdür. Ama tabii ki çok farklı düşünenler olacak. Yani aynı bilgileri alıp da farklı düşünen insanlar bu gerçekle barışmamız gerekecek. O yüzden insanlara saygı duyarız. Hani dünyanın düz olduğuna mı inanıyorsun? Uzaya asla çıkmadığımıza mı inanıyorsun? Ay'a hiç gitmediğimize mi inanıyorsun? Yani bir sürü şey var. Saygı duyarız. Çünkü yalan söylendik arkadaşlar. Hani yıllardır yıllardır yalan üstüne yalan üstüne yalan söylendik. O yüzden insanlar neye inanacağını şaşırdı artık. Ve bu çok doğal bir şey. O yüzden bırakalım. İnsanlar istediği şeye inansın.
Bu videolar içerisinde bazen kesin konuştuğum olacak. Hani kullandığım ton olsun, seçtiğim kelimeler olsun, çok kesin konuşuyormuş gibi geleceğim sizlere. Buna pek aldırmayın. Buna pek aldırmayın. Çünkü bunun sebebi ben çok uzun zamandır bu işin içindeyim. Bu işi hobi olarak yaptığım için her girmesine çıkmasına, her açısına girip baktıp araştıraraktan geldiğim için bu kanılara kendime güvenim biraz çok. İyiyim yani. İyiyim biraz. Ama çok kesin konuşabilirim tabii. O yüzden aldırmayın. Hata yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim yani. Herkes hata yapar. Ama önemli olan yaptığımız hatayı kabul etmektir, değil mi? Mesela örnek olarak ben bu Amerikan yeni başkanının yemin töreninde büyük olayların olacağını eminim yani çok büyük ihtimalle o gün olacağını düşünüyordum. Yanılmışım. Hata ettik. Hata değil aslında, sadece farklı, yani yanlış bir tahminde bulunduk. Olur. Önemli olan hatayı görmek ve söylemek yani. Ama dediğim gibi videolarda full kendi bakış açılarımdan bahsedeceğim. Kendi kanılarımdan, hani bilgileri verip yorumumu yapacağım. Ve bu yorumlara, bu kanılara nasıl geldiğimi mümkün olduğunca sizlerle paylaşmaya çalışacağım ki siz de kendiniz sonra girip bilgileri kendiniz inceleyip kendi araştırmanızı yapıp kendi kanalınıza varabilirsiniz. Kendi kararınızı verebilirsiniz. En önemlisi bu zaten. Başlıyoruz. Esenle kalın.